Videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aile planlaması. Halk arasında gebeliği önleyici yöntemler olarak da bilinir. Peki esasında aile planlaması nedir? Çocuk sayısını kısıtlamak değildir. Çiftlerin veya bireylerin istedikleri zamanda, istedikleri sayıda bakabilecekleri kadar çocuk sahibi olmalarıdır. Bunu planlı bir şekilde yapmaları için gerekli bilgi, eğitim ve araçlara sahip olmaları aile planlaması olarak adlandırılır. Peki aile planlamasının amaçları nelerdir? Aşırı ve bilinçsiz doğurganlığı kontrol altına almak, aşırı doğurganlığa bağlı kadınlarda jinekolojik rahatsızlıklar, fazla kanama, doğumsal travmalar gibi etkenleri en aza indirmek, riskli gebeliklerin önlenmesi, buna bağlı olarak da doğacak olan yeni doğan üzerindeki olumsuz etkenlerin önlenmesi, gebeliğe karşı korunmak, istenmeyen gebelikleri önlemek, gebe olamayan veya çocuk sahibi olamayan bireylere yol göstermek, doğum yaşını ayarlamak ve sonuç olarak sağlıklı gebelik, sağlıklı bireyler, sağlıklı aile ve sağlıklı bir toplum için yol göstermek. Aile planlaması yöntemleri yani gebelikten korunma yapılan birçok akademik çalışma sonucuna göre Türkiye'deki kadınların aile planlaması yöntemleri hakkındaki bilgi düzeylerinin düşük olduğu yönündedir ve buna bağlı olarak aile planlaması yöntemlerini kadınlar etkin olarak veya seçici olarak kullanamamaktadır. Ve yine yapılan başka bir çalışmaya göre kadınlara verilen aile planlaması yöntemleri eğitimi sonucunda kadınların modern aile planlaması yöntemleri kullanma oranlarının ve aile planlaması yöntemlerine karşı tutumlarının olumlu olduğu yönündedir. Modern ve doğal aile planlaması yöntemlerinin kullanımları düşük, geleneksel olan, aslında yöntem olmayan fakat yöntemmiş gibi kullanılan gebelikten korunma metotlarının veya davranışlarının kullanımı yüksektir ve bunların koruyuculuk oranları çok çok düşüktür. Şimdi modern, doğal veya acil aile planlaması yöntemlerini yakından inceleyelim. Kimler için hangi yöntemleri kullanmak daha uygundur? Buna neye göre karar vermeliyiz ve karar verdiğimiz koruma yönteminin koruyuculuk oranı ne kadar yüksektir? Gerçekten etkili bir yöntem midir? Ve gebelikten ne kadar sürede korur? Bıraktığımda gebeliğim ne kadar sürede geri döner? Gibi sorulara hep birlikte cevap verelim. Siz de bu videonun sonunda kendinize uygun, sağlıklı aile planlaması yöntemlerini seçerek aile planlaması yöntemlerinde sağlıklı kararlar verebileceksiniz. Gebeliği önleyici modern yöntemler.
Gebeliği önleyici birçok modern yöntem vardır. Bunlardan bazıları kadına yöneliktir, bazıları ise erkeğe yöneliktir. Kadına ait olan, geri dönüşümü olan ve geri dönüşümü olmayan yöntemler olmak üzere sınıflandırılır. Aynı şekilde erkek bireyler için de geri dönüşümü olan ve geri dönüşümü olmayan yöntemler mevcuttur. Kadına ait geri dönüşümü olan yöntemlerle başlayalım. Kombine oral kontraseptifler, yani hepimizin bildiği doğum kontrol hapları. İçerisinde iki tane hormonun kombinasyonu vardır. Hem östrojen hem de progesteron içerir. Son derece etkili bir yöntemdir. Bu yöntemi kullandığınız zaman adet kanamalarınız da hafif, kısa ve düzenli hale gelir. Adet öncesi sancılarınızı ve adet öncesi gerginliğinizi azaltır. Yumurtalıklarda kist oluşumunu azaltır. Bu yüzden hatta hekimler tarafından bazı yumurtalık kisti olan hastalara da tedavi amacıyla verilir. Dış gebelik riskini azaltır. Endometrium ve yumurtalık kanseri olma riskinizi azaltır. Pelvik inflamatuar hastalık risklerini de azaltır. Peki olumsuz yönleri nelerdir? İçeriğindeki hormonlar nedeniyle ruhsal dengesizliklere neden olabilir. Bazı sürekli ilaç içmek zorunda kaldığınız için saati ve günü önemlidir, atlanmaması gerekir. Bazı ilaçlarla da etkileşimi vardır. Bunun için de ara vermek gerekebilir. Ara verdiğiniz zaman etkinliği gidecektir. Ayrıca sigara içenlerde tehlikeli olabilecek dolaşım bozukluğuna da neden olabilir. Hap kullanımını bıraktığınızda doğurganlığınız hemen geri döner. Bu yöntem kimler için uygundur? Bunlara da biraz değinelim. Çok etkili bir yöntem kullanmak isteyenler, gebeliği hemen geri dönsün isteyenler, aşırı adet kanaması nedeniyle kansızlık teşhisi almış olan kişiler, düzensiz mens yani adet kanaması periyotları olanlar, ektopik gebelik yani dış gebelik öyküsü olan hastalar, adet ağrıları ve adet öncesi gerginliği fazla olan hastalar, fonksiyonel over kisti olanlar için de uygun yöntemdir. Kimler kullanmamalı? Tabii ki de gebelik kuşkusu olan birisi bu ilacı kullanmamalı. Genital sistem kanseri olanlar, tanı konulmamış aşırı derecede vajinal kanaması olanlar, meme kanseri veya meme kanseri şüphesi olanlar, semptomatik kalp hastalığı olanlar, ileri yaşta yani yaşı 40'ın üzerinde olanlar ve günde 15'ten fazla sigara içenler için bu yöntem uygun bir yöntem değildir. Peki bu hapların kullanım kuralları nelerdir? Her gün aynı saatte mutlaka alınmalıdır. Saati çok önemlidir. Bu yönteme başlamak için en uygun zaman adetinizin ilk günüdür.
Bu hapa adetin ilk bir haftası yani 5 günü içerisinde de başlanabilir. Ancak hap kullandığınız zaman ek bir yöntem daha kullanmanız gerekir. Çünkü kullanmaya başladığınız ilk ay boyunca etkinliği %99 olmayacaktır. Daha düşük olacağı için ek bir yöntemi de gerektirir. Bir diğer oral kontraseptif yöntem ise mini haplardır. Mini haplar sadece progesteron içerir. Östrojen içermediği için hani kombine oral kontraseptif değildir. Bu da ayrı değerlendirilir. Sadece progesteron içerir. Emziren kadınlarda etkinliği %98, diğer kadınlarda ise %96 civarındadır. Yöntemi bıraktığınızda gebeliğiniz hemen geri döner. Etki mekanizması kombine oral kontraseptiflerle aynıdır. Yan etkileri de kombine oral kontraseptiflerle aynıdır. Peki bu yöntem kimler için uygundur? Emzirme döneminde olan kadınlar için uygun bir yöntemdir. Bunun haricinde içerisinde östrojen bulundurmadığı için östrojene karşı yan etkisi olan veya östrojenin yan etkilerinden dolayı kombine oral kontraseptif kullanamayan bütün kadınlar için uygun bir yöntemdir. Kimler için uygun değildir? Tabii ki de gebelik şüphesi veya gebe olan kadınlar için uygun bir yöntem değildir. Yine aynı şekilde nedeni bilinmeyen vajinal kanamalar, işte meme kanserleri, over kanserleri veya kanser kuşkusu olan, derin ven trombozu gibi dolaşım bozukluğu olan hastalar için çok uygun bir yöntem değildir. Kullanım kurallarına gelecek olursak kombine oral kontraseptiflerle benzer özelliklere sahiptir. Yine günü ve saati çok önemlidir. İçerisinde yüksek miktarda progesteron içerdiği için mide bulantısı yapabilir. Bunları kullanırken kusmamak çok önemlidir. Hani mide bulantısını engelleyen antiemetik ilaçlarla da kullanılabilir. Yine aynı şekilde adetinizin ilk günü başlayabilirsiniz. En uygun dönem adetinizin ilk günüdür. İlk kullanımda etkinliğinin yüzdelik oranı düşük olduğu için ek bir yöntem daha gerektirir. Hani bariyer yöntemler buna ek olarak kullanılabilir. Bariyer yöntemleri de ilerleyen videonun ilerisinde anlatacağım. Mini haplarda saat çok önemlidir. Mini hapınızı almayı unuttunuz. 3 saatlik bir süre geçti veya 3 saatten daha fazla. 3 saat çok önemlidir. Normal mesela bugün 8'de kullandınız. Hapınızı bugün 8'de içtiniz. Diğer gün yine akşam 8'de kullandınız. Öbür gün yine bir hafta böyle devam etti. Diğer gün 8'de değil de atıyorum 12'de kullandığınız hapı unuttuğunuz için 3 saatlik gecikme bile çok önemlidir. Eğer 3 saatin içerisindeyseniz hapınızı hatırlar hatırlamaz içiniz. Eğer 3 saati geçtiyseniz yine hapınızı içiniz. Fakat buna ek bir yöntem daha kullanmanızda fayda vardır. Eğer hapı unuttuktan sonra 48 saat içerisinde bir koitus yaşanacaksa mutlaka buna ek bir yöntem daha kullanmakta fayda vardır. Modern yöntemlerden enjekte edilen kontraseptiflerden bahsedelim. Bunda aslında haplara benzer, yani oral kontraseptiflere benzer. Bazılarında yalnız progesteron içerir, bazıları ise hem progesteron hem de östrojen içeriklidir. İki çeşidi vardır: Mesigna ve Depo-Provera. Mesigna dediğim gibi hem progesteron hem de östrojen içerir. Bu iki hormonu içerir. Ayda bir kere enjekte edilmesi yeterlidir. Adetinizden 3 gün önce yapılması en uygun zamandır. Sonra da yapılabilir ama önce yapılması önerilir. İlk enjeksiyondan sonra vücudunuzda hissettiğiniz 15-20 gün sonra ilk adet kanamanız olacaktır. Bu korkulacak veya endişelenecek bir durum değildir. Bu ilacın etkinliğinin bir göstergesidir. Daha sonraki adet kanamalarınız ayda bir şekilde daha düzenli periyotlarda olacaktır. Kimler kullanabilir? Uzun süre korunma yöntemi isteyenler, hani daha kolay bir yöntem arzulayanlar kullanabilirler. Peki kimler kullanmamalıdır? Gebelik şüphesi veya gebe olanlar kullanmamalıdır. Tanı konulmamış anormal derecede vajinal kanaması olanlar kullanmamalıdır. Yaşı 40'ın üzerinde olanlar, günde 15'ten fazla sigara içenler kullanmamalıdır. Bunun da kullanmama koşulları aynı kombine oral kontraseptiflere benzer. İçerisinde hem östrojen hem de progesteron olduğu için. Şimdi gelelim Depo-Provera'ya. Depo-Provera içerisinde sadece progesteron içerir. Adı üstünde Depo-Provera'dır. Bunu ise Mesigna gibi değil de daha farklıdır. 3 ayda bir defa enjekte edilmesi yeterlidir. İçerisinde östrojen bulunmadığı için emziren anneler için uygun bir yöntemdir. Son derece etkili bir yöntemdir. İleri yaştaki kadınlar tarafından kullanılabilir. Uygulaması kolaydır. Cinsel ilişkiyi etkilemez. Emzirmeyi etkilemez. Dış gebeliği önler. Kansızlığı olan kadınlar da kullanabilir. Olumsuz özellikleri ise düzensiz adet kanamalarına neden olabilir. Bırakıldığında bazen adet görme periyotlarınız gecikebilir, kilo aldırabilir ve uygulanması için mutlaka kliniğe gidilmelidir. Peki bu enjeksiyon ne zaman yapılmalıdır? Adetinizin başlama tarihinden itibaren ilk 5 gün içerisinde yapılması önerilir.
Emziren kadınlarda doğumdan 6 hafta sonra, emziren kadınlarda ise doğumdan 3 ya da 4 hafta sonra uygulanması önerilir. Yan etkisi diğer haplara benzer. Buna ek olarak kilo aldırmayı da yan etkileri arasında sayabiliriz. Doğurganlık ise son enjeksiyondan 9 ila 12 ay sonra geri döner. Diğer modern yöntem ise deri altı implantlarıdır. En etkili yöntemlerden biridir. Kullanım süresi 5 yıldır. Gebeliğiniz deri altından kapsüller çıkarıldıktan sonra %30'undan fazlasında 3 ay sonra döner. %75'inde ise 1 yıldan sonra gebeliğiniz geri döner. Uygulama zamanı olarak adetin ilk haftası önerilir. Emziren kadınlarda doğumdan 6 hafta sonra, emzirmeyenlerden ise 3-4 hafta sonra, düşük yapan kadınlarda ise düşükten hemen veya 7 gün sonra deri altına implant yerleştirilebilir. Emzirmeyi etkilemez, olumlu olumsuz yönleri Depo-Provera'ya benzer. Bu yöntemde izlem önemlidir. Deri altı implantınızı taktırdıktan bir hafta sonra o bölgenin kontrolü yapılmalıdır. İkinci kontrol 6 ay sonra, daha sonra ise yılda bir kontrol yeterli olacaktır. Uzun süre bir korunma yöntemi düşünenler ama geri dönüşü de olsun isteyenler için en uygun yöntemlerden biridir. Genellikle akademik kariyer düşünen kadınlar veya sporcu kadınlar kullanır. Yine gebelik kuşkusu olanlar, aktif karaciğer hastalığı olanlar, tanı konmamış anormal vajinal kanaması olanlar, meme ve over kanseri olanlar ve dolaşım bozukluğu olanlar için önerilmez. İmplanon ise bir diğer deri altı implantlardandır. Tek bir çubuk ile 3 yıl koruma sağlar. Sadece progesteron içerir. 3 yıl boyunca derinizin altından progesteron salgılayarak korumayı sağlar. Yine emziren kadınlar kullanabilir. Uzun süreli ve geri dönüşümü olan bir yöntem isteyen kadınlar kullanabilir. Her gün veya belirli saatlerde ilaç kullanmayı unutan, kullanamayan kadınlar için uygun bir yöntemdir. Östrojen kullanması sakıncalı olan kadınlar tercih edebilir ve kanama nedeniyle rahim içi araç RIA taktıramayan kadınlar için de uygun bir yöntemdir. Yine aynı şekilde karaciğer hastalığı olanlar, karaciğerinde tümör olanlar, tanı konulmamış anormal vajinal kanaması olanlar, gebe olanlar veya gebelik şüphesi olanlar için uygun bir yöntem değildir. Yan etkileri ise yine aynı şekilde nörplantlara benzer. Bir diğer korunma yöntemi ise rahim içi araçtır. Adı üstünde rahminizin içerisine bir araç yerleştirilir ve oranın yapısını bozarak doğum için elverişli bir ortam, hani bebeğin gelip oraya yerleşmesi ve orada büyümesi için elverişli olan o ortamı bozar. Bu sayede gebeliği engellemiş olur. Rahim içi araçların şeklinin etkinliğine bir etkisi yoktur.
Vajene yerleştirilmediği için, rahim içine yerleştirildiği için hissedilmez. Rahim içi aracı taktırır taktırmaz etkinliği hemen başlar. Acil kontraseptif yöntemlerden en etkili olanıdır. Hormon olmadığı için dolaşıma katılmaz, organlarınızı etkilemez, emzirmeyi de etkilemez. Koitusu etkilemez ve partner tarafından da hissedilmez. Yani hissedilecek bir yerde değildir. Rahmin içerisindedir. Peki RİA'nın olumsuz yönleri nelerdir? Kadınlar tarafından en çok şikayet edilen yan etkisi adet kanamalarını arttırdığı yönündedir. Enfeksiyon riski vardır. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı koruyucu özelliği yoktur. Ve doğal olarak bu yöntem adet kanaması çok olan kadınlar için uygun bir yöntem değildir. Yeni evlenen çiftler için uygun bir yöntem değildir. Çünkü uzun süreli koruma sağlar. Gebelik ya da kuşkusu olanlar için zaten uygun bir yöntem değildir. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı koruyucu bir yöntem olmadığı için cinsel yolla bulaşan hastalığa sahip olan bireyler için de uygun bir yöntem değildir. Ve rahminizde konjenital bir anomali, yani doğumsal bir anomali veya yırtılma riski varsa bu kişiler için de, hani miyomlarınız varsa sizler için de uygun bir yöntem değildir. Peki RİA'yı ne zaman taktırmalı ve ne zaman çıkarmalıyız? Gebelik şüphenizin olmadığı ve gebe kalmak istemediğiniz herhangi bir zaman içerisinde taktırabilirsiniz. Fakat adet kanamanızın olduğu zaman taktırmanızı öneririm. Çünkü adet kanamasında rahim ağzınız normalde bir nokta şeklindedir ve birazcık daha gevşeyeceği için, birazcık daha açılacağı için takması daha kolay olacaktır. Rahminize yerleştirmesi daha ağrısız ve daha kolay olacaktır. Aynı zamanda adet olduğunuz için de zaten gebelik riskiniz veya gebelik şüpheniz olmayacağı için bu dönem taktırmanız tavsiye edilir. Peki doğumdan sonra RİA'yı ne zaman taktırabilirim? Rahminizin dinlenmesi çok da önemli değil. Doğumdan hemen sonra RİA'nızı taktırabilirsiniz. Fakat doğumdan 6 ay sonra takılması önerilir. Bunun nedeni ise rahminiz doğumda incelecektir. Doğumdan sonra birazcık daha kalınlaşsın, 6 ay kadar daha toparlansın ve iyice yerine otursun. Bu delinme riskini ortadan kaldırmak için 6 ay sonra rahim içi aracınızı takmanız önerilir. Peki RİA'yı ne zaman çıkarmalıyız? Gebelik istediğiniz zaman çıkarmalısınız. Gebeliğiniz hızlıca geri döner. Şiddetli anemi, yani şiddetli kan kaybınız olduğu zaman RİA'yı çıkarmalısınız. Etkinlik süresi dolduysa RİA'yı çıkarmalısınız. Herhangi bir komplikasyon ortaya çıkarsa veya yan etkileri çok devam ederse RİA'yı çıkarmanız tavsiye edilir. Gebeliği önleyen bir diğer yöntem ise bariyer yöntemlerdir.
Cinsel yolla bulaşan enfeksiyon riskine karşı koruyuculuğu olan yöntemlerdir. Bunlardan en çok bilineni kondom kullanımıdır. %98 gibi büyük bir oranda gebeliğe karşı koruma sağlar. Kadınların tercih edebileceği bir diğer modern aile planlaması yöntemi ise femidomdur. Bu kondomun kadın için olan versiyonudur. Bariyer bir yöntemdir. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı koruyuculuğu vardır. HIV'den korur. Raf ömrü 5 yıldır. Son kullanma tarihine mutlaka bakılmalıdır. Her koitusta yeni bir tane açılmalıdır. Kullanılan atılmalıdır. Etkinliğini arttırmak için vazelin, yağ gibi saçma sapan şeyler kullanılmamalıdır. Bir diğer yöntem ise spermisitler, yani sperm bozuculardır. Ek bir yöntemdir. Tek başına koruyuculuğu yoktur. Kondom, femidom, diyafram kap gibi bariyer yöntemlere ek bir yöntem olarak kullanılabilir. Ek bir yöntemdir. Tek başına kullanılması tavsiye edilemez. Koruyuculuğu %15, %20 gibi düşük bir orandır. Kayganlık sağlar. Emziren kadınlar tarafından da kullanılabilir. Suda eriyen ovüller, işte köpükler, kremler, jeller farklı farklı çeşitleridir. Olumsuz yönlerini sayacak olursak etkinliği düşüktür, koruyuculuk sağlamaz, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı koruyuculuğu yoktur. Ek bir yöntem olarak, bariyer yöntemlere ek bir yöntem olarak kullanılabilir. Pahalıdır, ulaşılması zordur. Bazı kişilerde genital tahrişe de yol açabilir. Kadınlar için bir diğer modern aile planlaması yöntemi ise diyafram kaplardır. Ülkemizde sık kullanılmaz ama uydurmasyon bir şey değildir. Güzel bir yöntemdir. Kadınların rahim ağzına yerleştirdiği ve rahim ağzını kapatan bir kapaktır. Her kadının kendi rahim ağzı boyutuna göre ölçümlere yapılmalıdır ve ölçümleri uygun boyutlardaki diyafram kaplar tercih edilmelidir. İşte kilo alıp vermeleriniz veya rahminize müdahale edilen işlemler, kürtaj, rahim ağzı ameliyatlarınız, rahim ameliyatlarınız bu diyafram kap boyutlarını etkileyen faktörlerdendir. Çünkü doğal olarak rahim ağzınızın boyutları da değişkenlik gösterecektir. Diyafram kap kullanımında bunlara dikkat edilmesi gerekir. Emziren kadınlar bu kurallara dikkat ederek kullanabilir. Hemen etkilidir. Sağlık üzerinde herhangi bir riski yoktur. İyi bir ara yöntemdir. %95 kadar etkilidir. Rahim ağzı kanserlerinin önlenmesine de yardımcıdır. Peki kullanımı nasıl olacak? Koitustan 1-2 saat önce rahim ağzına yerleştirilmelidir. Koitustan sonra 6 saat geçene kadar rahim ağzında kalmalıdır. 24 saatten fazla rahim ağzında kalmamalıdır. Eğer unutulursa toksik etki yaratacağı için toksik şok sendromuna neden olabilir. Olumsuz olarak ise sürekli takıp çıkarılacak bir şey olduğu için Oldukça temiz bir ortamda yapılması gerekir. O yüzden enfeksiyon riski yüksektir. İdrar yolu enfeksiyonlarına neden olabilmektedir. Yine buna benzer bir yöntem daha vardır. Servikal kap yöntemi. Bu da diyaframa benzer rahim ağzındaki serviksi kapatmaya yönelik bir yöntemdir. Yine kullanım özellikleri de aynı şekildedir. 24 saatten fazla rahminizin ağzında kalmamalı. Kadınlar için bir diğer modern aile planlaması yöntemi ise vajinal halkalar. Lokal etkilidir. Yani vajene etki eder, dolaşıma katılmaz. Yalnızca progesteron içeren hem progesteron hem de östrojen içeren formları mevcut. Yüksek düzeyde koruma ve iyi bir şekilde kanama kontrolü sağlar. Etkinliği için vajen içerisinde herhangi bir yerde olması yeterlidir. Adetin 5. günü vajene yerleştirilmeli. 3 hafta kullanılmalı, sonra 1 hafta ara verilmeli. Yalnızca progesteron içeren vajinal halkalar 3-6 ay boyunca kullanılmalıdır. Hormonlu riyalara da değinmek istiyorum. Hormonlu riyaların normal riyalardan farkı nedir? Normal riyalar 10 yıl kullanma ömrü vardır. Hormonlu riyaların ise 5 yıl kadar kullanım ömrü vardır. Hormonlu riyalar da aslında vajinal halkalara benzer. Hani sadece vajene değil de rahminize yerleştirilmiştir. Hormon vardır fakat bu sizin dolaşım sisteminize katılmaz. Hani lokal bulunduğu bölümde etkilidir. Sadece rahminizde etkilidir. Kadın için geri dönüşümü olmayan yöntem ise tüplerin bağlanması, yani tüpligasyon yöntemidir. 3 ve 3'ten fazla sezaryen doğum yapan kadınlara önerilir. Eğer gebelik kadın için ölümcül bir risk teşkil ediyorsa bu tarz durumlarda da tüpligasyon önerilir. Modern aile planlaması yöntemlerinden erkek için olan korunma yöntemleri nelerdir? Bunlar da iki şekilde incelenir. Birincisi geri dönüşümü olan yöntemler, ikincisi ise geri dönüşümü olmayan yöntemlerdir. Erkekler için haplar vesaire yoktur. Erkekler için geri dönüşümü olan ve partnerini gebelikten koruyan yöntemler herkes tarafından bilinen kondomdur. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyon riskini önleyen en önemli yöntemlerden biridir. %98 gibi büyük bir koruyuculuğu vardır. Yan etkisi yoktur. Kullanırken yırtılmamasına dikkat edilmeli. Femidom'daki gibi raf ömrü 5 yıldır. Her koitusta yeni bir tane kullanılmalıdır ve her koitustan sonra kullanılan çöpe atılmalıdır. Çabuk bozulabilir, saklama koşulları iyi olmalıdır ve herkes tarafından kullanılabilir bir yöntemdir. Erkek için kalıcı yöntem ise vazektomidir. Bu da yine aynı şekilde tüpligasyon gibi erkeklerin kanallarının bağlanmasıdır. Modern aile planlaması yöntemleri bu kadar çeşitli bir yöntemdir. Şimdi modern yöntemlerde sürekli bir araçlar, bir gereçler, bir şeyler kullanıldı. Peki bunları kullanmadan doğal bir şekilde kendimi gebelikten nasıl korurum?
Sorusuna cevap bulmak için doğal aile planlaması yöntemlerine de bir göz atalım. Doğal aile planlaması yöntemlerinin dünya üzerinde kullanım yüzdesi 3,6 gibi düşük bir orandır. Sağlıklı yöntemlerdir, güvenilirdir. Hani uydurmasyon bir yöntem değildir. Aynı zamanda ekonomiktir. Olumsuz yönlerini sıralayacak olursam öğrenilmesi zordur. Hormonal değişimlerinizden etkilenir. Cinselliği ertelemek durumunda kalabilirsiniz ve cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı da koruyuculuğu yoktur. Kimler için uygun yöntemdir peki? Adeti düzenli ve eşiyle hemfikir olan tüm bireyler için uygun bir yöntemdir. Gebeliğin ölümcül risk olduğu durumlar veya gebelik şüphesi olan durumlar için tavsiye edilen bir yöntem değildir. Doğal aile planlaması yöntemleri neler? Bunlardan birincisi servikal mukus yöntemi. Adet döneminizde vajenden akan servikal bir mukusunuz olmaz. Adet dönemi bittikten sonra gün içerisinde, yani ilerleyen dönemlerde servikal mukus salgılanmaya başlar. En uzadığı hali sizin gebeliğe en yatkın olduğunuz zamandır. Çok kesin olmasa da o dönem gebelik için en elverişli dönemdir. Doğal aile planlaması yöntemlerinde gebelik için de en elverişli döneminizi öğrenmiş olacaksınız. Sadece bu yöntemin kullanılması takip gerektirir. Bu dönemin etkin ve etkili olması için 3 adet döneminizde takip etmeniz gerekir. Yani en az 3 adet dönemini takip etmeniz gerekir. Eğer adet dönemleriniz düzenliyse bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Düzensiz adet periyotları için bu yöntem uygun yöntemler değil. Gelelim gebeliğe en elverişli olduğumuz dönem. Şöyle 28 günlük bir grafik oluşturacak olursak 0. günümüze mens dönemi diyelim. Yani adet olduğunuz dönem. Mens döneminiz ortalama 5 gün sürdüğünü varsayarsak bu 5 günden sonraki 2-3 günlük süreç sizin kuruluk döneminizdir. Yani gebe kalmayacağınız dönemdir. Gebeliğe en elverişsiz döneminizdir. 5 günden sonra 2-3 günde geçti. Peki bu 2-3 günden sonraki dönemde yavaş yavaş servikal mukusunuz oluşmaya ve artmaya başlayacaktır. Maksimum artış seviyesi mensinizden sonraki 14. gündür. Hani bu iki aşağı iki yukarı da oynayabilir. Tam olarak bu aralık sizin gebeliğe en elverişli olduğunuz aralıktır. Yani servikal mukus yöntemine hem gebe kalmak için hem de gebelikten korunmak için kullanabileceğiniz mükemmel bir yöntemdir. Sadece belirli kuralları vardır. Kullanmak için en az 3 tane adet periyodunuzu takip etmeniz gerekir. Adetinizin düzenli olması gerekir. Düzenli olmaktan kasıt minimum 21 günde adet oluyorsanız, hani 21 günde bir, 21 günde bir adet kanamanız oluyorsa veya maksimum 35 günde bir Adet kanamanız oluyorsa bu yöntem sizin için uygun bir yöntemdir. Bunun haricinde doğum yapan kadınlara önerebileceğimiz bir yöntem doğal aile planlaması yöntemi laktasyon amenore yöntemidir. Bu yöntem nasıldır? Bu yöntemin de belirli kuralları vardır. Bebeğinize sadece anne sütü vereceksiniz. Bir damla dahi anne sütü dışında yiyecek vermemeniz gerekiyor. Sık sık emzirmelisiniz. Gece dahi alarm kurup uyanıp bebeğinizi emzirmelisiniz. Eğer bebeğiniz doyuyorsa, çişini kakasını yapıyorsa, kilo alıyorsa bu bebeğinizi etkili emzirdiğinizin belirli göstergeleridir. Yani bebeğinizi etkili emzirdiğinizden eminseniz vücudunuzdaki hormonlar prolaktin ve oksitosin devreye girecektir ve bu sayede size doğal çok güzel bir koruma sağlayacaktır. Uydurmasyon bir yöntem değildir. %98 gibi büyük bir oranda gebelikten korunmayı sağlar. Umarım açıklayıcı bir anlatım olmuştur. Sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir veya özel olarak sormak istediğiniz soruları sosyal medya hesaplarımdan ulaşarak bana sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.